Merhaba arkadaşlar, bugün hamburger ekmeği yapıyoruz evde. İlk önce ılık suyumuzu hazırlıyoruz. Mayayı aktifleştirmek için. iki yüz mililitrelik böyle <clears throat> iki su bardağı ılık su hazırlayacağız. Burada dört su bardağı iki yüz mililitrelik gene un var. Beşinci bardak burada duruyor şu anda, kontrollü koyacağım. Ortasına iki su bardağı ılık suyumuzu koyuyorum. Çok sıcak olmasın, dikkatli olun. Hamur pişer yoksa. Ortasına gene oda sıcaklığında süt, büyük çay bardağıyla, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı şeker, toz şeker, bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Şöyle kenara, ortaya gelmesin, o kenara dökülsün. Dökün. İlk önce hamurumuzu şöyle bir yavaş yavaş üstüne de bir yumurtanın sarısını süreceğiz sonra en son. Bir yemek kaşığı da tereyağı var. İlk önce hamuru yoğuralım. Tereyağımızı sonra ekleyeceğiz. Şöyle bir aktifleşsin içinde maya.
Elimize yapışan bir hamur olacak. Sakın fazla un koymayın. Ele yapışması gerekiyor ki kabarsın. Çok un koyulursa sert kalır, kabarmaz. Tepsi mayasına falan dikkat etmemiz lazım. kırk dakika tepsi mayası yapacağız. Yoğuracağız. Biraz bekleyecek. otuz dakika falan bekletin, yarım saat. Sonra yuvarlayacağız. kırk dakikada yuvarladıklarımızı fırın tepsisine koyacağız. Orada bekleyecek. Şimdi beşinci bardağa döktüm. Burayı iyice görmeniz için hiç kesmeden yoğuruyorum şu anda. Dışarıdan aldığımız o market hamburger ekmeklerinden artık vazgeçelim. Kendimiz yapalım evimizde. Çok az, yarım bardak daha koyacağım. beş bardak az geldi. Çok azıcık daha, yarım bardak hemen. Bu bardak. Şöyle biraz hafif toplansın. Undan una değiştiği için fark ediyor tabii. Bazı un çok su alıyor, bazı un almıyor. Şöyle bir toparlansın. Tereyağı koyacağız üstüne. Elimizdeki hamurları sıyıralım.
Şimdi üstüne tereyağı koyalım. Yumuşamış tereyağı. O da sıcaklığında. Tereyağını. Unla da bir süre böyle yoğuruyoruz. Şöyle içeriden dışarıya, dışarıdan içeriye şeklinde. Tereyağı her yerine gelsin. Çok az toplatacak kadar, şöyle bir avuç kadar da unu aldım içine. Bir avuç kadar. Şöyle bir toplattırıyorum. Tam toplamadan önce şu elimizdeki kalanları da bir kenardan koyalım. Üstüne koymayın, alt tarafa gelsin. Elimizdekileri sıyırabildiğimiz kadar sıyıralım. Şöyle altına saklayalım hamuru.
Yapışan bir hamur gördüğünüz gibi böyle olacak kıvamı. Yumuşak yani olacak. Şimdi bu böyle yarım saat bekletelim. Oda sıcaklığında üstüne bir örtü örtüyoruz. Bekletiyoruz. Üstüne bir tane de tepsi koydum, bez belki dedim artık hava serinledi. Sıcak olması lazım biraz. Altına da tezgahın üstüne tahta koyuyorum. Böyle daha iyi sıcaklık sağlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanmış. Çok güzel bir şekilde. Şimdi hamuru parçalar haline ayıracağız. Yuvarlak. Şöyle bir kenarlarından yavaş yavaş, çok mayasını şey yapmadan kırk dakika bekledi. Şöyle dışarıdan içe doğru katlayarak hamurumuzun havasını alalım.
Hafif üstüne bu kadar un serpiyorum. Çok değil. Elimize yapışmasın. Şöyle tahtamın üstüne alayım. Tahtaya da biraz un serpiyorum. Hamurun yarısını kesiyorum. Şöyle büyük parçalar alarak biraz daha un almamız gerekecek. Bayağı bir yapışıyor. Gerektiğinde böyle az az toparlanması için elinizi unlayabilirsiniz. Ama az az. Tepsimize alalım hamurlarımızı.
Dıştan içe doğru, hamurun altına doğru böyle şöyle çevire çevire de olur. Hamurunuzu sıkıştırın, yuvarlak şeklini verin. Kalan hamurdan bir parça daha kesiyorum. Cıvık olduğu için biraz hamur zor toplanıyor. Mayasını almış ama çok güzel. Gene biraz tahtaya un şey yapacağım. Elinizi arada böyle una şey yapın, sürün. Yapışması, yapıştığı yerleri toparlatmaya, rahat, toparlamaya yardımcı olur. Hamur çok hırpalamıyoruz. Mayası çünkü çok güzel. Daha da mayalanacak şimdi tepside. kırk dakikada orada duracak. Bu tepsi mayalarının dakikalarını da kaçırmayın. Olmaz sonra mayası kaçarsa. Çok önemli bunlar.
Geri kalan hamur bu kadar. Bunu da alacağım şimdi. İlk önce şu unumuzu şey yapalım. Şöyle bir yayalım. Şöyle üstten alta doğru hamurun kötü yerlerini saklayalım. Katlayalım böyle. Şöyle bir çevirelim. Tamamdır. Bu da son hamurum. Bunu da koyuyorum arkadaşlar. Tamamdır artık. Şimdi kırk dakikada hamurlarımız tepside bekleyecek. Hamurlarımızın üstüne varsa gene böyle aynı bir tepsiden koyabilirsiniz. Daha güzel mayalanmasını sağlar. Hem değmez. Hamurlarımız oldu arkadaşlar. Şimdi yumurtasını ve susamını koyuyoruz. Üstüne sürüyoruz ayırdığımız yumurtayı. Yalnız hamurun mayasını kaçırmayalım. Yavaş yavaş. Hatta biraz içine süt damlatacağım ben bunu.
Yavaş yavaş böyle sürün. Ben de sürüp üstüne susamlarını atıp yüz yetmiş derece ısıtılmış fırına batırıyor, atıyoruz poğaçaları, hamurlarımızı, hamburger ekmeklerimizi. Ekmeklerimiz oldu arkadaşlar. Üstüne hemen şöyle elimizle su serpiyoruz. Yumuşak olmaları için. Şöyle bezimizi gene örtüyoruz üstüne. Ve tepsimizi kapatıyoruz. Yumuşak olması için beş on dakika böyle bekleyecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumuşacık dokulu bir ekmeğimiz oldu. Hamburger ekmeğimiz. Kendiniz evde yapın. Hiç almaya gerek yok dışarıdan. dokuz tane çıktı böyle. İçine malzemelerinizi koyun. Çok güzel olmuş tadı da. Mutlaka evde yapın. Üstüne terlememesi için bir bez koydum ıslattıktan sonra. Bir on dakika bekledi. Eğer o bezi koymazsak ıslak olur hamurların üstü. Onun için mutlaka bezi koyun. Üstüne de bir tane bir tepsi kapatın siz de. Bu şekilde bekletin. Çok güzel yumuşacık, kendiniz yapın. dokuz tane adet hamburger ekmeğimiz var. Bunun daha fazlasını yaparsınız mesela malzemelerinizi. İki katını yaparsınız, on sekiz tane çıkar. Mutlaka kendiniz yapın evde.
Bir hafta e, dolapta falan da durur, bekler. Kapatırsınız, kapaklı bir kutuya koyarsınız. Sonra ısıtıp bir tavada falan o şekilde de kullanabilirsiniz, tost makinesinde falan. Hiçbir şey olmaz yani. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.